Evet dostlar, selam. Ee, bugün günlerden Salı, on altı Aralık Sarı. Saat on bir buçuk. Bir market alışverişi aldım şimdi abi. on altı item. on altı yetmiş beşti. Hava soğuk diye kabul ettim. Abi soğuk havada kısa mesafe market alışverişleri daha iyi. En azından markette ısınıyoruz. Diğer türlü daha şey oluyor. Zor oluyor yani. Onun için şimdi gideceğim. Bir de bildiğim market. Hızlı hızlı halledebiliyorum şeyleri. Ha, dün biraz kar yağdı. Şöyle. Çok fazla yağmadı da. Olsun abi. Abi şimdi bitirdik alışverişi. Bir kilometrelik bir yol var. Bunu götürüp bırakacağız. Ondan sonra Uber'i Uber'i de açacağız tekrardan. Bu arada kameranın yerini değiştirdim ya. Normalde vücuduma takıyordum bir aparatla. Göğüs bölgeme. Şimdi bir tane kask aldım abi. Kaskın ağız kısmına bağlıyorum. Ondan ses de boğuk geliyor yani. Abi şimdi bıraktım order'ı. İki buçuk dolar tip varmış. on dört yirmi beş de base'miş abi. Ondan sonra beşli order falan attı bana Sephora'dan. otuz beş dolar. Ben de reddettim ya, bilmiyorum. Beşli Sephora order otuz beş dolar. Tanesi yedi dolar yani. Order. Ha, biri çok uzattı. Bir de bu Sephora orderlarında tip mip yok. Yani muhtemelen bu yavaş yavaş artıyor aga. Sen çünkü bana bir yirmi dokuza geldi aynı order. Onu reddettim, bir de otuz beşe geldi. Bilmiyorum, elli olursa alınır. Uber zaten ayrı alem abi. altı kilometre alışveriş falan atıyor. dokuz dolar. Ya abi şaka mı yani? altı kilometrelik alışveriş dokuz dolar olabilir mi yani? Dalga geçiyorsun. Bir tane güzel attı sekiz yüz metre. Aa, altı buçuk dolar da ne bileyim, onu da ben almak istemedim ya. Şimdi gideceğim yine biraz şey. Ne bu abi? Dolar git al diyor. iki kilometre on buçuk yak ya almayacağım bunu.
Abi şimdi aldım. Biraz da ters yönden gidiyorum. Mecburen. Çünkü şu ileriden sola döneceğim. beş kilometre shopping order'ı. Ee, yirmi iki buçuk dolar. Bakayım abi. Bu güzel. dört beş item. Ona doğru gidiyorum abi şimdi. Evet abi. Gidiyoruz. Son üç yüz elli metre. Alalım şunları, verelim. Ya bu Uber'de tek sıkıntı bahşişin değişebiliyor olması abi. Değişebiliyor dedim, azaltılabiliyor olması. E şimdi yirmi iki buçuk gelecek bana benzine altı yedi dolar. E adam amına koyayım bir bahşiş kesse bitti. Para mara yok. Bilmiyorum ne yapacağız. beş kilometreye altı yedi dolara gelmiş olacağız olmaz. Bu riski de alıyoruz abi. Ya çok olmuyor ama olursa da can yakar abi bu. Ya şuraya park edelim. Abi şimdi aldık. Tamamladık. iki nokta sekiz kilometre yolumuz var. Umarım dayı baş kesmez. yüz yetmiş dolarlık içki almıştı. Yüzde kaç verdi artık bilmiyorum ama bahşişi yüzde on beş verse yok abi, yüzde on beş falan değil ya. yüzde on bile değildir muhtemelen, elli bir bahşiş girmiştir. Ya yüzde on mu olabilir, çok emin de değilim yani. Bilmiyorum abi. Gidince göreceğiz. Biraz uzak ya. Değişik bir konum. Neyse abi bakacağız. Ay. İnşaat da var ya, benim kendimi bir an önce atmam gerekiyor şuralardan. Artık orada arabaları falan bekleyeceğim.
Abi şimdi bir kilometre kaldı. Daha demin bisikletli olduğum halde böyle tek bir yol, otoban gibi dönmesi imkansız, bana oradan sola dönüyor. Karşı şey tıklım tıklım araba. Ben zaten kendi, kendi tarafımın en sağındayım. Yani saçma sapan bir dönüş verdi. Zaten dönemedim. Dönemediğim için yolu uzattım. Şimdi dokuz yüz sekiz metre falan kaldı. Zaten yaklaştık yani customer'a. Gideceğim bir I D'sini doğrulayacağım. Ondan sonra tamamlanmış olacağız. İnşallah base'i çok yüksektir ya bu order'ın. Yoksa bir de bahşiş beklemeyle geçeceğiz. Yok verdi, yok vermedi, yok kesti. Onunla uğraşacağız. Geldik beş kilometreden fazla yol zaten. Bir de onun tribine girmek istemiyorum yani. Abi böyle yüksek bahşişler belli olmaz ya. Kesilir mesilir. Hiç uğraşamam. Evet abi, görüyorsunuz dört doksan üçmüş şeyi. Base'i saçmalardan. Gerçekten saçmalık yani, amına koyayım ya. beş kilometre yol geldim dört doksan üç. Ne kadar saçma bir şey ya. Yani şimdi bu adam vermese tipe kaldık beş kilometreyi dört doksan üçe gelmiş olacağız. Ya bu Uber harbi pislik ya. Gerçekten pislik bir uygulama ya. Hem tipe göre fiyat belirliyor. Normalde beş kilometre alışveriş order beş dolar olamaz. Yani bunun base'i beş dolar olamaz. Tipe göre fiyat belirliyor. Tip yüksekse base düşük oluyor. Bir de üstüne base'i düş, base şey tipi düşürme imkanı sağlıyor. Yani abi dünyanın en saçma işi ya. Ne diyeceğim bilmiyorum. Gel dağ başına geldim. Ta nerelere çıktım. Bölgemden çok uzaklaştım. He. Ne olacak? Tip düşürürse öyle kalacağız işte. Yapacak bir şey yok. Abi şimdi bir order aldım. Mükemmel order. bir kilometre, ikili, biri alışveriş, biri normal. Alışveriş bir item. Sadece yedi kiloluk bir pirinç istemiş. Çok güzel olur abi. Gayet ideal. yirmi beş dolar. En azından da orada yani kesin alacağım para. Abi şimdi ikisini de aldım. Zaten çok kısa sürdü. Alışveriş bir item'lı yani bildiğiniz şey gibi bir şey. Normal order beklesem de aynı.
Bir yerde McDonald's order'ı da aldım. Bir iki bir kilometre uzaklıkta. İlk McDonald's'ı bırakacağım. Öbürü de yakınlarındadır çünkü totalde bir kilometre gösteriyordu. Tamam. DoorDash biraz şey gösteriyor da, farklı gösteriyor da şeyleri, uzaklıkları eksik gösteriyor yani, farklı derken. Hiç daha fazla gösterdiğini görmedim yani. Onun için bunu bırakınca öbürü de yakınlarındadır ya. Total zaten bunu bırakınca bir, bir buçuk kilometre yol yapmış olacağım. Hani ne kadar fazla gösterebilir bir kilometrelik yolu. Birden bile az gösteriyordu. İlk aldığımda. Abi çok iyiydi. yirmi beş dolar. yirmi dört buçuk mu ne öyle bir şey de. Bayağı iyi olur. Neyse abi gidip alalım şunu. Verelim. İyi başladık ya bayağı. Gerçekten iyi başladık yani. yirmi beş bu. on altı, yirmi iki bu. otuz dokuz oradan var. altmış dört dolar. Totalde onunla beraber tabii her zaman olduğu gibi Uber'in şeyi gelirse, tipi. Uber'in tip gelmezse o kadar değil. Uber'den sadece beş dolar yaptık yani on yedi dolar tip var. Biraz tehlikeli bir street ya. Hırsızı bol abi. Biri tutar binaya sokar. Arayamayız da her yerde. Onun için şunu bırakacağız. Şu karşıdaki mavi bina. Ondan sonra saçma oldu biraz da. Yapacak bir şey yok abi. Alacak yer lazım. Abi şimdi bıraktım. Müşteriye mesaj atıyoruz, yok. Arıyorum, yok. Bas kod zaten vermemiş. Apartmana giremiyorum. Bekledim orada üç beş dakika. Kapıda biri gelsin açsın diye. Ha istesem bir şekilde iptal ederim de. Gerek yok abi, yirmi beş dolarlık order. Yine para alırım iptal olsa da. Ama bir kısmı kesiliyor galiba paranın.
Tam emin değilim. Kesilmiyor da olabilir. Ama para alıyorsun. Üstüne şeyi de alıyorsun. Yemeği de alıyorsun. Gerek yok dedim ya. Abi her şeyi teslim ettik. Şimdi bakalım. Order bekliyoruz. İkisini de açtım uygulamaların. Uber'i de açtım. DoorDash'ı de açtım. Sincap'ımız gidiyor orada. Ne haber lan? Aman koyayım, o ne ya? Aslında bir tane attı DoorDash de. yirmi dolar alışveriş. Hemen şuradaki marketten Food Basic. Ama beş, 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 altı kilometrelik yolu vardı. Ondan çok şey yapmadım. Almadım. Şimdi bakalım abi. Eğer bahşişlerimiz gelirse bugün altmış üçteyiz. Evet, bu daha kötüsünü attı. Abi şimdi sabah bir yetmiş beş dolar yapmıştım. Aslında yetmiş beş yapmamıştım da Uber order'ındaki Uber'den L C B atmıştım. O normalde yirmi iki dolardı. Ee, customer tip'i arttırmış. otuz beş dolar olmuş. Onunla beraber yetmiş beş oldu. Şimdi tekrar Uber'den bir ikili order aldım. Ee, on beş dolar. üç buçuk kilometre. İkili order. Biri şarap order'ı. Diğeri şey, normal yemek order'ı. İlk şarap order'ını alacağım şimdi gidip. Abi şimdi ikinci order'ı da aldım. İlk müşteriye bir nokta üç kilometre var. Hoş galiba ya. Lan daire numarası falan yok ki. Bunu bırakacağım. Bu muhtemelen bırakma değil bu. Alkol order'ı, direkt I D verification yapacağım aynen. Alkol order'ını götüreceğim ilk. Ondan sonra yemek. Ondan bir verification olmayacak. Bakalım abi. Şunu bırakalım. Bir kilometre yolumuz var. Sonra öbürüne gideceğim.
Abi şimdi onu verdim. İkincisi de bir nokta üç kilometre. Bu yemek şu kapıda buluşma. Bu da az. Sıkıntı yok. bir nokta üç kilometre. Güzel abi. Bunun, bunun totali on beş buçuktu. Şuradan. Aa, bıraktık bunu da. on dolar altmış altı sent şey yaptı. Base ücret. beş dolar da tip. Bununla beraber tip geldiği takdirde doksan olacağız. Yani bakalım abi. Son üç haftadır işler çok kötü. Ya işler kötü değil de ben çalışamıyorum. İnanılmaz soğuk. Bugün yani bu hafta pazartesi hariç hava güzel. Bazen artıları falan görüyor yani hava. Pazartesi eksi on altı on yedi falandı. Hiç cesaret edemedim yani çıkmaya. Onun için bu hafta biraz yardırmak lazım. Abi yani saçma sapan orderlar atıyor ya. Dostlar günü kapattım. Uber'den doksan iki lira, doksan iki dolar falan yaptım. Ee, daha tabii bir on iki dolar bahşişim var, o gelmedi. DoorDash'ten de bir kırk bir dolar yaptım. Yani yüz otuz üç dolarla kapattım bugünü. Ya aslında bazı güzel orderlar aldım da gitmek istemedim artık. Hem saat geç oldu, hem hava iyice soğumaya başladı. Yani yüz elliyi geçebilirdim. Keşke geçseydim, yapacak bir şey yok da. Yani bugünü böyle kapattık. Ha. Bakalım abi nasıl geçecek bu hafta. Bu hafta hava iyi Allah'tan. Biraz şey yapabileceğiz yani. Düzgün çalışabileceğiz. Bakalım hocalar. İlerleyen günlerde görüşmek üzere.